Swatch olarak geri dönüşüm süreçlerini dijitalleştiriyoruz. Atıkların sistemde dijital ikizlerini yaratıyoruz ve geri dönüşüm zincirinde de uçtan uca izlenebilirliğini sağlıyoruz. Topladığımız verilerle de firmalarımıza atığı azaltıcı ve ileri ve geri dönüşüme yönlendirici önlemler almasını sağlıyoruz. Çok verimli geçtiğini düşünüyorum. Öncelikle gerçekten girişimcilik yolculuğunda bizleri geliştirici çok güzel eğitimlerle başladı. Böylece biz kendi hem satış pazarlama sunumlarımızı hem de pitch deck sunumlarımızı revize ettik ve pazarlama ile ilgili çok güzel stratejiler geliştirmeyi sağladık. Eğitimler sonrasında da aldığımız mentörlüklerle gerçekten iş fikrimizi yaygınlaştırılması konusunda gerçekten güzel destekler aldık bu program sayesinde. Bu öncelikle yatırımcıyla nasıl bir dille konuşmalıyız, nasıl ikna ederiz, işte nasıl bir sunum görseli veya içeriği ile ilgili neler olmalıyı öncelikle gerçekten çok güzel gösterdi. Diğer benim için en etkileyici eğitimlerden birisi sosyal medya ile ilgili olan kısımdı. Biz gerçekten ciddi bir aslında dönüşüm yaşadık o eğitimden sonra. LinkedIn'deki kendi profillerimizi yeniledik, kendimize açıklamalar ekledik, görsellerimizi değiştirdik, bannerlarımızı yeniledik ve bu gerçekten hani görsel anlamda bizim için çok büyük bir fark yarattı. En çok motive eden şey şuydu aslında. Gerçekten iklim değişimiyle ilgili bir şeyler yapmamız gerekiyor. Biz de tekstil mühendisi olarak en iyi bildiğimiz alandan başlayarak aslında dünyanın bu yaşadığı küresel ısınma problemine bir çözüm üreterek firmalara da bir aslında ekonomik çıktı sağlamak amacıyla yola çıktık. Bunu da en iyi bildiğimiz alan tekstil sektörüydü ve onda oluşan atıkların azaltımı ve geri dönüşüm oranlarının arttırılmasıydı. Yani beni motive eden nokta bu aslında. Hem çevresel olarak bir fayda sağlayabilmek hem de firmalarımıza bunu bir ekonomik bir değer olarak yansıtabilmek aslında. Öncelikle pazarın doğrulaması. Çünkü doğrulamadığınız bir pazarda ve ihtiyaç olmayan bir ürün geliştirdiğinizde gerçekten çok boşuna zaman kaybetmiş oluyorsunuz. Hem kendiniz için hem de hem zaman hem maliyet açısından ciddi zararlar olmuş oluyor. O nedenle gerçekten pazarın böyle bir ihtiyacı var mı? Onu doğrulamak çok önemli bence. Ben programı kesinlikle çok öneriyorum. Birçok hızlandırma programına katıldık biz ekip olarak. Ancak gerçekten bizi bir adım öteye taşıyan hem network'ü olsun hem ilgileri olsun hem gerçekten her anlamda baştan sona kendimizi geliştirmemizi sağlayan bir eğitim serisi ile karşılaştık. Bu açıdan hem erken aşama hem ileri aşama bütün girişimlere programı öneriyorum.